Merhabalar, Kolektif House'un sponsorluğunda Oksimoron Sohbetler'deyiz. Hoş geldiniz. Yapay zeka platformları doktorlardan çok daha yüksek seviyede teşhis koyabiliyorlar.
Robotlar dünyamızı alacak, götürecek işte. Robotlara mahkum kalacağız. Onlar bizi yönetecek. Katılıyorum.
Yaşasın.
Yaşasın recycle, sürdürülebilirlik gelecek.
<laughs> Sana evet, başlarken daha olumsuz başlamıştım. Bu roundda ben seni olumluya çevirdim.
Ailelerin hani yapay zekaya karşı çıktığı da biliniyor. Çünkü bilgisayar başında bir ömür geçmeyeceğini düşünüyorlar hala.
H Y T'liler olarak okeyiz bu konuda.
<laughs>
Yani oksimoron oksimoron mutabık kalmayı da başarıyoruz. Teknolojiyi bize daha yardımcı taraflarıyla ele alırsak gelecek daha güzel gelecek. Merhabalar. Yeni bir Oksimoron Sohbette yine sevgili Batuhan'la birlikteyiz.
Ben Batuhan, yani Y ve Z nesli kuşaklarının kombosu, Zilenyum temsilcisi diyelim.
Evet.
Ee, sizler adına buradayım arkadaşlar. Önceki bölümlerde çok keyifli şeylere değindik. Şimdi yeni bir konu üzerinde Ufuk Hocam'la beraberiz. Buyurun hocam, nelerden bahsedeceğiz bugün?
Teşekkür ederim. Bugün şundan bahsedeceğiz. Ondan önce ben de kim olduğumu hatırlatayım ya da hangi grubu, kuşağı temsil ettiğimi söyleyeyim. Ben de H Y T'liyim. Yani hayatta yaşa takılmayanlar grubunu ve kuşağını temsil ediyorum. Yaşsız nesli temsil ediyorum. Yani bir genç, bir H Y T'li, bir Z Zilenyum nesli, bir H Y T'li. Şimdi sizinle oksimoron bir durumu yine irdeleyeceğiz. Tartışıyoruz demek istemiyorum. Tartışmıyoruz. Biraz üzerinde geziniyoruz. Birbirimizi şaşırtıyoruz. Birbirimizi anlamaya çalışıyoruz.
Tatlı atışmalar da denilebilir.
Aynen. Öyle devam edeceğiz. Bugünkü konumuz aslında bize ilginç geldiği için zaten seçtik. Umarım size de öyle gelir. Şu soruya cevap aramak. Teknoloji hiçbir şeyle her şeyi yapabilme arayışı mıdır? Zor. Bir daha tekrarlıyorum. Teknoloji hiçbir şeyle her şeyi yapabilme arayışı mıdır? Tam oksimoron. Yani hiçbir şeyle her şeyi yapabilmek, oksimoron kavramını tek başına izah etmeye bile yeterli ve birlikte aslında son derecede uyumlu ve derin anlamlar taşıyor. Bunu konuşacağız. Oh, ben ne güzel soruyu sordum ve topu sana atıyorum Batuhan. Ne demek istiyor bu cümle acaba?
Öncelikle şöyle, bu belki de benim için en zorlandığım demeyeyim ama en kafa karıştırıcı şeylerden biri. Çünkü ileride eğer teknoloji bizlerin yerine geçecekse biz bireylerin ilerideki rolü ne olacak? O noktada biraz beni tedirgin mi ediyor diyeyim ya da beni meraklandırıyor mu diyeyim. Çünkü gerçekten e, müthiş gelişen bir dönemdeyiz. Özellikle yapay zekanın son bir sene içerisinde müthiş bir şeye taba çıkması, sıçraması gerçekten Benim için olağanüstü bir şaşırtıcı durumda çünkü her geçen gün, her saniye diyeyim, her dakika gelişmeye devam eden bir sistem ve biz bireyleri de ne kadar şu an işlerimizi kolaylaştırsa da gerçekten bir noktada şu an yapay zekasız ilerleyemiyoruz bence.
Sıçrama.
O yüzden hem biraz soru işaretleri de bıraktırıyor bu durum. Nasıl bir gelecek bekliyor bizi bu noktada? Biraz böyle hem insanı belki endişelendiriyor bu durum hem de ya daha da işlerimiz kolaylaşacak. Belki daha rahat bir şekilde odaklanabileceğiz her şeyi dedirttiriyor. Bu noktada gerçekten sizin de geleceğe dair düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Çünkü bu noktada işin ehlisi olan sizlersiniz. Neler demek istersiniz? Lütfen sizinle.
Önce soru sormak isterim. Bir şey soracağım. Sen mesela <clears throat> kendini bildiğin, yani sen teknolojinin içine doğan nesil misin? Hani bizim böyle nitelendirmeye çalışmıştım, göçmenler, göçebeler falan bir sürü şey diyorduk.
Evet.
Sen neyle doğdun? Yani sen doğduğunda ya da sen kendini bildiğinde ne kullanmaya başladın?
Ben kendimi bildiğimde babamın telefonunu hatırlıyorum. Tam bir teknoloji çağında değildik. Onu net hatırlıyorum çünkü bir normal tuşlu telefona sahipti. İleriki dönemlerde artık okul okuduğum zamanlarda yeni yeni bilgisayarların var olduğunu ama benim böyle daha hani artık bir şeyleri anlama yaşlarımda bilgisayarların daha geliştiği dönemlerdi ve bir masaüstü bilgisayar edindiğim zamanları hatırlıyorum.
Kaç yaşında ilk bilgisayarın oldu?
Sanıyorum ki on bir, on on bir yaşlarında.
on bir, ilkokul yaşlarında sen
Evet, ilkokul yaşlarında bir masaüstü bilgisayarım olmuştu.
ve ödev filan yapmaya başladın.
Ödev, oyunlar, eee,
Oyun. Oyun da bence ödev ve aslında eğitimin çok önemli bir parçası.
evet.
Yani sen bilgisayarla ilkokul sıralarında, sonra da aslında teknolojinin içi, internet doğal olarak vardı o zaman.
Tanıştım. Vardı.
İnternetli bir dünyaya doğdun. Sen mesela internetin olmadığı bir şey hayal edebiliyor musun?
Evet. Şu an hayır, imkansız ve öyle bir dönemde e, bir masaüstü bilgisayarı keşfetme fırsatında bulunmuştum.
Hı, tamam.
E, müthiş heyecanlı zamanlardı. Hiç unutamıyorum o ilk böyle masaüstünün geldiği dönemler, internet bağlantısının çekildiği zamanları dün gibi hatırlıyorum çünkü çok böyle içine düştüğüm bir ya neler yapılıyor bunda falan diyordum. Hatta babam artık bir noktada durdurmaya çalışıyordu beni, böyle bilgisayarın kablosunu falan saklamaya kadar gidiyordu.
Hı. Ha, o kadar.
Aynen, çünkü sabah akşam okuldan geliyordum, çantayı fırlatıyordum, bilgisayara koşuyordum. Artık onlar da bir noktada beni durdurması gerekiyordu.
Hı hı.
Ama böyle naz geçirerek hala o bilgisayarda e, bağdaştığım dönemler oldu. O yüzden benim için tabii yaşıma da göre o zamanlarda çığır açan bir teknolojiydi. Ama şu anla karşılaştırdığımda şu anki nesile de vurursak bunu daha farklı şeyler hissediyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Daha müthiş şeyler hissediyorlar bence. Daha farklı bir dönemdeyiz. O yüzden hey, hala heyecanlandırıyor beni.
Süper. Niye sordum biliyor musun? Yani bilgisayarın, internetin olduğu bir çağa dönmüş birisin. Ben ise hiç bilgisayarın olmadığı, yani bırak bilgisayarı, elektrikli herhangi elektrikli daktilonun bile yeni yeni çıkmaya başladığı ki çok kısa sürede zaten yok oldu onlar sonra işte bilgisayarlar dedi.
Evet, ben hatırlamıyorum çok.
Tabii siz nereden hatırlayacaksınız?
<laughs>
Şimdi benim şaşkın ya da benim neslimin şaşkınlığı ya da uyum zorluğu diyelim. Aslında şaşkınlık bir anlamda da uyum ya da daha olabileceklerden biraz hafif ürkmek falan gibi duygular uyandırıyor. Yani bu gelişmeleri toplarsan aslında happy topu, yani bilgisayarın, internetin, şunun bunun çıkıp aktif olarak, yaygın olarak daha doğrusu bütün insanlığı hepimizi etkiler hale gelmesinin tarihi toplam yirmi yirmi beş seneye sığabilir. Yani şimdi bir, bir buçuk, iki senede şaşırmaya başlıyoruz.
Evet.
Aslında yirmi yirmi küsur senede buralara geldik ve nerelere gidebileceğimizi de kestirebiliyoruz. Yani artık hani herhangi bir basit sosyal medya sayfasında bile işte beynimiz tamamen buluta yükleyebileceğiz ya da dijital ikizimiz olacak. Dolayısıyla dijital ölümsüzlük olabilir. Bizim yerimize yapay zekalı asistanlarımız bir sürü işi yapacak ya da bizimle birlikte yapacak ki sen de sordun zaten. Teknoloji, yani konumuz neredeyse hiçbir şeyle ya da giderek azalan kaynaklarla daha çoku ya da her şeyi yapabilme kabiliyetine ulaşmak mı? Bu arada bunu belirtmeliyim. Bu söz çok ünlü bir fütüristin, Buckminster Fuller'ın teknoloji dünyasını çok etkilemiş ve biçimlendirmiş bir lafı ve tanımlamasıdır.
Hı hı.
Yani giderek daha az şey kullanarak daha çok şey yapabilir hale geliyoruz. İşte tam olarak da bilgisayarların, internetin, mobil telefonun açtığı yol bu. Şimdi bunu yapay zekayla çok daha üstün seviyede görüyoruz. Yani bir şey soruyoruz. Saniyede aslında binlerce sayfanın okunup, anlaşılıp çıkarılması gereken yorumları, cevapları bize çıkarıyor. Yani şöyle, yapay zekanın şu andaki seviyesi bile bize kullananlar için yanında yok, yetmezse kesin yetmiyor ve bir sürü hata da yapıyor.
Yeterli ve olağanüstü. Öyle mi?
Aslında ama şunu var, düşünmüyor muyuz mesela? Ben öyle hissediyorum, bilmiyorum sen de hissediyorsun. Çünkü yapay zeka yoğun kullanan bir genç olduğunu biliyorum, bir Zilenyum nesli temsilcisi olduğunu biliyorum.
Severim de çok.
<laughs> Değil mi? Yani yanında ne sorarsan hemen o cevabı verebilen, çok bilmiş, aşırı bilmiş, hatta yorumlayabilen bir bilge kişilikle dolaşıyor gibiyiz hepimiz.
Evet.
Düşünsene, her şeyi bilen biri var. Ne kitaba bakmak zorundasın, ne bir işte arama yapmak ve oradan buradan birleştirmek zorundasın. Eğer doğru sorarsak her şeye cevap verebilen bir teknolojiyle aslında yaşamaya başladık ve bunun çok daha ileri seviyelere gideceğini de biliyoruz. Dün bir haber okudum yine. Bir sürü araştırma kuruluşu falan var. Onlardan birinde bütün şu andaki seviyesi itibariyle e, yapay zeka platformları doktorlardan çok daha e, yüksek seviyede teşhis koyabiliyorlar ve tedavi önerebiliyorlar. Hatta birçok teste maruz kalmışlar. Yani uygulamışlar yapay zekaya. Hiç teşhis konulamayan birçok hastanın verilerini yüklemişler. Birkaç dakika, birkaç saniyelerle ölçülebilecek zamanlar içinde teşhis geliyor. Yani bunun sebebi ne? Çünkü milyonlarca veriye ulaşıyor. Onu nasıl değerlendirebileceğini kontrol ederek içine daha önceden girilen şeylerle çözebiliyor. Yani aslında bir sürü doktorun bir sürü yıl içinde Yapabileceği şeyi ufacık bir yerde daha az kaynak ve daha az zaman kullanarak pat diye yapabiliyor. Yani gerçekten de teknoloji aslında insanlığa yardım etmek üzere insanların kullandığı kaynakları minimize ederek daha çok şey yapmalarına olanak sağlayan bir şey bir tarafta.
Evet.
Ama bunu yaptıkça da insanlığın bir kurgusu var. İş ve sosyal yaşam kurgusu var. O ezberleri de bozuyor. Yani biz onları kendimize hayat amacı edinmişken bir taraftan da kendi yarattığımız bir olanak diyor ki bu artık senin işin sayılmaz. Senin bunu yapmana gerek yok. Onu ben daha iyi yapabilirim.
Ben devralıyorum ya da.
Ben devralıyorum dedikçe veya işte sen artık öyle sosyalleşme, yani gidip atlayıp insanları bizzat görmene, o kadar yol, zaman harcamana, masraf yapmana, şunu bunu yapmaya, bir takım koşulları denkleştirip eskiden insanların birbirini görmesi için o günkü ulaşım vasıtalarıyla mesela İstanbul içinde bile, yakın bir şehrin içi dediğimiz yerde bile bir gün, iki gün aldığı olurmuş filan. Şimdi bunlar artık ne oldu? Sen gidip birini öyle göreceğine ben sana hemen saniyede bak capcanlı getiriyorum. Öyle sosyalleş artık. İşi, ihtiyaçlarını, iş ve yaşam ihtiyaçlarını farklı şekilde böyle karşılayabilirsin dedikçe de bu sefer de diyoruz ki ama insanlara sarılmayı önlüyor. Yok işte ama benim iş yapmamı önlüyor, ben o zaman neyle geçineceğim? E, öbür tarafta da bir sistem diyor ki ya bu para dediğimiz şeyi de biz yaratmıştık zaten. Hani biz artık öyle fiziksel parayı zaten kaldırdık. Kredi kartına geçmiştik. Şimdi kredi kartını da kaldırıyoruz. Telefondan ya da herhangi bir online sistemle ödeyebiliyoruz. Yani acaba şu para sistemini de kripto varlıklara çevirsek, sadece birkaç tane dünya parasının mahkumu olmasak, ona bağımlı olmasak, bak bunlar siyasi <clears throat> olarak da çok fena kullanılıyor. Biz artık bunu da mı demokratikleştirsek, yaysak, merkeziyetsizleştirsek gibi. Yani neyden sıkıntı çekiyorsak ona doğru bir çözüm üretiyor. Kim üretiyor? Senin gibi yirmili yaşlarda sisteme itiraz eden, bu artık böyle olmaz diyen gençler. Yani teknolojiyi kullanarak aslında daha az şeyle daha çok şeyi kullanılabilir, erişilebilir hale getiriyorlar. O yüzden ben bu oksimoronu da çok seviyorum. Yani şu anda senin de dediğin gibi işte işimizi elimizden alacak, bizi asosyal yapacak korkusu var ama e ben de mesela böyle hani gelecekle ilgili ne düşünüyorsunuz demiştin ya, bunları düşünüyorum. İşte sana nasıl geldi bu?
Aslında, aha. Aslında orada öyle bir korku mu var? Onu sormak istedim Ufuk Hocam ben. Hani kişisel olarak böyle bir endişem yok ama işte hani başta da bahsettiğimiz gibi gerçekten e, insanların işini elinden alabilecek bir teknoloji mi yoksa insanların işini kolaylaştırabilecek mi bir teknoloji?
Nasıl? İkisi de, ikisi de evet, a- tamamen öyle.
İşte orada oksimoron aslında devreye giriyor yine dediğiniz gibi.
Yani hiçbir şeyle her şeyi yapmak dediğimizde, onun için insanlar, yani bizde genel alışkanlık Bu oksimoron kavramını benim bu kadar takmamın sebebi de bu.
Aynen.
Kendimizi şuraya sıkıştırıyoruz. Ya o ya bu. Öyle bir şey yok. İkisi de.
İki seçenek de.
İki seçenekte. Yani mesela sana soruyorum. Teknoloji senin işini elinden alır mı?
Hayır.
Niye?
Öyle düşünmüyorum. Yani çünkü günümüz teknolojisi her işimizi kolaylaştırmak adına artık.
Niye? Sen eğer ne yapacağını bilmezsen, kararsızsan ve ne yapacağını bilmemek bir sıkıntı. Çünkü o zaman ne yapacaksın ki? Hani senin neyini elinden alacak? Sen zaten bırakmışsın yani. Bir şey yapmaya niyet yok ya da karar verilmemiş. Yani orada bir kopukluk zaten varken senin teknoloji nasıl işini almış olacak şimdi?
Hı hı. Evet.
Bir bu sıkıntı var ya da ne yapacağını biliyorsun ki ben senin bildiğini biliyorum. E sen bilirken, yetkinliklerini geliştirirken ve geliştirirken de teknolojiyi üst seviyede kullanırken hani nasıl elinden alacak şimdi o senin işini?
Bu noktada işte benim de aslında katıldığım nokta şu, daha da gelişen bir dünya içerisinde olduğumuz için aslında bu belki daha da böyle insanların yine işini kolaylaştırabilecek bir şey olduğu için öyle bir görüşe kapılmama ihtiyacına duymamız gerekiyor.
Evet.
Mesela yarın bir gün işte robotlar dünyamızı alacak, götürecek, işte robotlara mahkum kalacağız, onlar bizi yönetecek. Halbuki öyle bir şey göremiyorum yani. İnsan bakış açısı fikri çok başka, A I dediğimiz uygulama çok başka. A I'ın benim şu an günümüzdeki yeri şudur: bizi kontrol etmesi değil de bize gerçekten nasıl kolaylık sağladı. Yani ben öyle bir bakış açısıyla baktığım için içinde herhangi bir eksi ya da bir negatiflik sezemiyorum o teknolojiyle alakalı ve çevrede de aslında böyle hani günümüzde gerçekten çok kullanımı yaygınlaşan bir şey, artan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben hala insanların tabii bir kesim yine hala ya ileride robotlar bizi ele geçirecek kısmına kapıldığını, diğer kesimin de gerçekten hani saçmalamayın ya bizim işimizi kolaylaştırıyor işte kullanın gitsin bakış açısıyla baktığını görebiliyorum. Beni hala heyecanlandıran bir teknoloji, severek kullandığım bir teknoloji ve ileride gerçekten bu teknolojiyi sadece kişisel kullanım değil de her yere yayabileceğimiz bir duruma geleceğinde, işte ev sistemleri zaten gelişmiş durumda, onlarda kullanabileceğimizi dışarıda işte o A I sayesinde dışarı güvenliğini de belki hani sokak güvenliğini de belki daha üst seviyeye taşıyabileceğimiz bir duruma getirebileceğini de inanıyorum.
Tabii. Aynen.
Yani ya bir sene ya iki sene ama belki daha kısa bir sürede. Çünkü inanılmaz bir gelişim var şu an. İnanılmaz bir noktadayız. O yüzden hala beni geliştiren ve heyecanlandıran bir şey aslında.
Evet. Sen tabii daha bilinçli ve teknolojiye yakın işlerde yaptığın için senden aslında bu cevabı almak tabii çok şaşırtmadı ama şey sorusu da biraz şaşırtıyor ya da yani belki aynı fikirdeyiz ama onu biraz daha açmak lazım.
Hı hı.
Teknoloji bizim işimizi elimizden alacak. Bu yani o kadar yapıştı ki tamam. Yani teknoloji gerçekten bazı işleri gereksiz kılacak yani.
Evet.
İnsanlardan çok daha iyi hesaplayabiliyorken, çok daha çabuk, çok daha doğru yapabiliyorken e, o hesapları o yapacak. Yani şu anda bizim şu yaptığımız programı yapmak için yüzlerce, sadece şu çekimi yapmak için bile yüzlerce kişinin çalışması gerekecekti.
Evet. Evet.
Ama ne oldu şimdi? Çok daha az kaynak kullanarak büyük kitlelere inşallah erişebilecek bir şeyi konuşuyoruz.
Bu noktada aslında israfı da engellemiş oluyoruz.
Aynen, aynen.
Yani sürdürülebilir hareket ediyoruz diye düşünüyorum.
Aynen. Sana iki şey söyleyeceğim. Bir, genç olarak işimizi elimizden alacak ezberini söylüyoruz ya. İş dediğimiz şeyden memnun muyuz biz? Yani sabahın köründe kalkıp gidip işte bir yere tıkılıp orada akşama kadar bir şey yapmak, gecenin köründe eve dönmek, kendine, sevdiklerine, yapmak istediklerine, yani kapalı alanlar. Yani ben şunu da anlamıyorum. Bu iş tamam, para kazanıyoruz da para kazanmak olmasa bunları gerçekten yapmak istiyor muyuz?
İşin sonunda zaten bir para kazanmak önemli ki hayatımızı sürdürülebilir hale getirelim.
Evet.
Aynı zamanda gelişim de tabii ki önemli ama ben tabii ki bazı noktalarda hep şöyle baktım. Belki katılanlar ya da katılmayanlar olacaktır illa ama ben dedim ki ilk kariyer, sonra para gelsin. Ama bir noktada artık şeye evrileşiyoruz. Hani ilk para sonra hadi kariyeri yaparız ama bir para gelmesi lazım.
Tabii.
Orada o noktada da gerçekten insanlar o düşünceye kayıyor, onu görebiliyorum. Benim hep hayat amacım şey oldu, kariyer ve sonra para oldu.
Hı hı.
Bu noktada hala ısrarcıyım ama gerçekten artık günümüz etkenleri de yine söyleyeceğim.
Tabii.
İlk parayı daha sonra kariyeri getiriyor.
Evet.
E, bu noktada da zaten işte oksimorona dönüşüyoruz. Yani çelişkiye giriyoruz. Tamam öyle ama bak A I çıkıyor işte, ya para gelmezse, insanların bize ihtiyacı kalmazsa, kendi teknolojileriyle devam ederse bu sefer kariyerimizden de olacağız düşüncesine giriliyor.
Hı.
O yüzden biraz çelişkili bir durum açıkçası hocam.
Çok haklısın. Yani hepimiz haklıyız. Önce para kazanmak lazım ki karnımızı doyuralım ve ailemize bir hayatta kalabilelim.
Aynen. Mutlu olalım. Evet.
Yani niye yiyip içiyoruz? Hayatta kalmak için.
Kalmak için. Hı hı.
Onun için para lazım. Şimdiki ezberimiz ne? Para kazanmak için iş lazım. İş için meslek lazım diye böyle zincirleme.
İyi para kazanmak için kariyer lazım.
Yani bu döngünün içinde. Ha, aynen işte.
Aynen öyle.
Yani bu döngünün içinde para kazanmaktan çıktığımız zaman böyle sıkışmış gibi düşünüyoruz. Haksız da değiliz. Fakat para kazanmanın yolları nelerdir diye açtığımız zaman tıkanıklığın içinde böyle bir kanalı, o zaman bu teknoloji işimizi elimizden alır gibi değil, aslında bize çok fazla olanak da açabilir hale getiriyor.
Para da kazandırabilir.
O zaman hani belli işleri yapmak konusunda sıkışıyoruz gibi kalıyor. Ama aslında bakış açımızı biraz değiştirirsek, yani benim tamam onu kabul ediyorum, para kazanmak. Öncelikli vazifemiz para kazanmak. Niye? Çünkü para dediğimiz yani bir şey kazanmak ki onunla yaşayalım.
Bir aslında amaç uğruna işte bir amaç olması gerekiyor ortada ki çalışalım, bize o motiveyi versin de gözüyle bakabiliriz.
Onun, aynen. İşte, ha, o, o hayatta kalmak en büyük motivasyon o. Aslında para dediğin şey bunun için kazanılıyor.
Evet.
Ha o sonra işte saat alayım bilmem ne yapayım işte e, prestij bilmem nesini.
Giyinme bakın. Evet, prestij.
Oraları artık biraz saçmalama kısmına gidebilir. Şimdi daha realist düşünmemiz lazım. Yani bizim E, bu para kazanma meselesi için işimiz olması gerekiyor, bir işe yaramamız gerekiyorsa o hangi işe yarayabiliriz'e bakıp yarayabileceğimiz işi de bu teknolojinin yardımıyla nasıl daha yapabiliriz? Eskiden hiç yapamayacağımız şeyi belki şimdi yapabiliriz. Mesela ne bileyim kadınlar için çok büyük avantajlar. Niye kadınlar için diyorum? Kadınlar daha hani evden dışarı çıkamayan, sosyal rolleri ağır veya geleneksel yapılarda hala gitmesi, dışarıya gelmesi zor olan olabilir. Birçok başka ek görevle ve aynen.
İşte hala o bakış açısından da bir kurtulmamız, soyutlanmamız gerekiyor.
Tam onu söylemek istiyorum. Yani teknoloji işini elinden alır, sen onunla birlikte asıl hayat problemini çözmek üzere bakmazsan. Benim esas problemim ille de şöyle bir işim olsun olursa o başka bir şey. O iş gittiğinde sen yoksun noktasına gelinir. Halbuki benim esas amacım kendime ve aileme yararlı olacak geliri, akışı sağlamaksa bunu yapabileceğim şeyler için ben kendim neler yapabilirim ve bunu teknolojiyle nasıl yapabilirim'e geçtiği zaman orada işte tehditleri, korkutacak şeyleri, riskleri de görüyoruz tabii ama olanakları ve fırsatları da görebiliyoruz. Yani online mesela işte bir yere girip sabit aylıklı, ücretli çalışma olanaklarının azalacağını görüyoruz. Çünkü o sabit yapıyı kurabilecek büyüklükteki şirketler ilk önce bu teknolojiyi, yapay zekayı vesaireyi kullanıyor. Ne yapıyor? İnsan maliyetini en minimize etmeye çalışıyor. Bu ne demek? Yani bir şirkette bir sabit ve güvenli ortamda çalışanların dışarı çıkması demek. O dışarı çıkanlar peki ne yapacaklar? Onlar da küçük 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 işletmeler haline gelecek. Yani her birimiz bir işletme haline geleceğiz. O büyük yapının veya birbirimizin işlerini yapacağız.
Aslında o noktada yani şey mi demek istiyorsunuz? Bir kapı kapanıyor fakat diğer bir kapı açılıyor.
Evet. Aynen.
Öyle mi bakmamız gerekir yani?
E, nasıl sence öyle bakmak gerekmiyor mu?
Evet.
Yani kocaman kurum, ben mesela iş hayatına atıldığımda, Orta Doğu'dan mezun olduğumda özel sektör daha yeni yeni oluşuyordu. Yani bugün herkesin alıştığı ve vazgeçilmez, giderse ne yapacağız eyvah dediği ortam yoktu. O zaman içinde gelişti. Şimdi onun da miadı ve gerekliliği doluyor. Yani o kadar büyük şirketleri, o kadar kalabalık insanlarla fabrikaları gör, bu kadar çok işçiyle sekiz küsur milyar olduk. Kısa bir süre sonra dokuz milyar olacağız. O kadar insanın ihtiyacını bizzat biz hepimiz köle gibi çalışarak karşılayamayız, karşılamamak da lazım. Yani ben mesela online ticaret çıktı, bir sürü perakende ortamı yok artık, satış temsilcisine gerek kalmıyor.
Sanala döndük.
E ben hep şunu merak ediyorum, yani merak ediyorum değil, şöyle bakıyorum.
Evet.
Mesela senin gibi genç bir insan ya da benim yaşımda birisi, yani bütün gün birisi gelsin de ayağına bir ayakkabıyı takayım ayakkabıcıda, oldu mu olmadı ya bakalımla mı geçsin benim ömrüm? Klimaların içinde kapalı ortamda.
Evet.
Yani bu bir işse biz bunu yapmaya devam mı edelim? Bunun hani mal...
Farklı bir bakış açısı kesinlikle ya.
Onun için aslında teknoloji hepimize Daha özgür alanlar tanıyor. Bizim o özgürlüğü kullanmakla ilgili endişelerimiz ve belki sorumluluk almaktan korkma halimiz var.
Hı hı.
Yoksa dediğim gibi yani bakış açısını biraz açarsak ben aslında evden ayrılamıyorsam evde ne işler yapabilirim? Bu işleri yapabilmek için hem sevdiğim bir alanda, mesela çocuklara meraklıysam çocuklarla ilgili bir yapay zeka platformuna veri işleme şeysi olarak girebilirim, elemanı olarak girebilirim, yazı yazabilirim ya da işte bir ürün tasarımında çalışabilirim ya da ilaç tasarımında, bir gıda tasarımında çalışabilirim. Milyonlarca aslında mikro, minik, minik her yerden yapabileceğimiz iş olanağı açılıyor. Biz onu öyle görmezsek yani
Kapalı kutu bakmamak gerekiyor bu noktada.
evet, ya insanlardaki o korkuyu aşmaya çalışmak lazım. Mesela sen şimdi bildiğim kadarıyla birkaç şey yapıyorsun ama asıl hedefin yaratıcı alanlarda.
Kalmak, yaratıcı alanlarda olmak, yaratıcı bir şekilde ilerlemek. Şeyi değineceğim hocam bu noktada, hani hep bahsettik ailelerimizden ama ailelerimiz de sonuçta yapay zekaya ayak uydurmaya çalışıyor ya da uyduramıyor.
Evet.
Zaten onları bir teknoloji korkutuyordu. Bir kendi işte çocuklarının bilgisayar başında oturması gerçekten korkutuyordu ama bu noktada onların bakış açısını olumlu bir şekilde nasıl yapay zekaya kazandırabiliriz? Nasıl iyi bir bakış açısı kazandırabiliriz onlara? Yani gerçekten günümüzde şu an ailelerin hani yapay zekaya karşı çıktığı da biliniyor. Ee, birkaç makale okudum, onun üzerinden söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bilgisayar başında bir ömür geçmeyeceğini düşünüyorlar hala.
Peki o zaman ben de şunu soruyorum. Yani bilgisayar başında ömür geçmesin. Ne bileyim bir tezgahın başında geçmesin.
Bir ayakkabının başında aynen.
Bir ofisin içinde geçmesin. Yani eninde sonunda da çalışmak zorundayız. Ta, eskiden de tarlada geçmesindi. Yok fabrikada geçmesin, demirci ustası geçmesin. Şimdi ofis.
Nerede geçecek?
E, yani hem çalışmaktan hakikaten haklıyız da ortopedik bozukluklarımız oluyor, psikolojik bozukluklarımız oluyor.
<laughs>
Yani şu, nefret ede ede gittiğimiz işlerden neden nefret ediyoruz?
Stres, sinir, stres.
Çünkü sabahın köründe uykumuzu alamadan kalkıyoruz. Toplu taşımayla ya da tek taşımayla korkunç trafiğin içinde ömrün tükeniyor. Yorgunluktan bitmiş vaziyette geliyorsun, ne kendine ne etrafına hayrın. Yani genel olarak iş kaybetmekten korktuğumuz iş bu. E buna böyle mi devam edelim, yoksa acaba bunları, bu teknolojinin olanaklarını iyi anlayıp kendimizi de olanaklarımızı da iyi kullanıp ama değişik modellerde çalışmayı mı öğrensek acaba? Yani mesela işte sabit gelir bilmem ne peşinde koşarken hiçbir şey olamayacaksak o zaman yapabildiğim kadar küçültüp, konuları küçültüp daraltıp, mesela bir sürü insan altmış, elli altmış yaşında fiilen emekli gibi yaşıyor.
İşte farklı bir bakış açısı kazandırmak ne anlamı kalıyor?
Halbuki bu insanların artık eğitilmiş olan kadrolar çok, insanlar boşu boşuna oturuyorlar. Ya acaba mahallenizde bir iki çocuğu ders mi çalıştırsanız online'la filan?
Yabancı dil mi öğretseniz ya da gidip bir komşunuzun bir yemeğini pişirip bir işini mi yapsanız, bunun içinde bir küçük ücretler alma, yani küçük küçük, problemi küçük küçük ya da ayıp, şimdi bu kadar bilmem ne seviyesindeyim, onu mu yapacağım?
Ama ne uğraşacağım kısmının altında.
Bence bu sorunu aşmanın, yani bu teknoloji giderek daha az kaynakla bize daha çok şey yapma olanağı verecek.
Evet, evet. Bunu kullanmak önemli bu noktada.
Biz aynen bundan korkmamak ve burada neler yapılabileceği sorumluluğunu üstlenmek lazım. Ben onun altını çizmeye çalışıyorum. Yani iş modelleri de değişecek, yapılacak işler de değişecek ve çoğalacak. Dolayısıyla evet, teknoloji tabii ki hiçbir şeyle her şeyi yapabilir hale gelmeyecek ama şu da çok kesin, giderek daha az şeyle daha çok şey yapabilir hale geleceğiz. Giderek aslında her şeyin fiyatı, yani bizim ücretlerimiz düştüğü gibi bir sürü şeyin fiyatı da düşüyor, maliyeti de düşecek. Hatta enerji sorunu halledilirse, sürdürülebilirlik açısından sürdürülebilir enerjiye geçebilirsek maliyetler iyice düşecek. Tam ters köşe olacağız.
Yani bunun olacağını düşünüyorsunuz değil mi?
E tabii ki bunu yapamazsak zaten sür- e sence sen sürdürülebilirliği?
Bir bakış açısını. Ben de katılıyorum. Sürdürülebilirliği çok önemseyen ve destekleyen birisiyim. Ve artık çoğu brandin de buna fokuslandığını, odaklandığını görebiliyoruz günlük hayatta. Ve gerçekten de işe yarıyor artık. Bu geri dönüşümler olsun, recycle'lar vesaire.
Evet.
Aynı şekilde gayet iyi bir gelecek sunmaya başladığını söyleyebilirim. Katılıyorum.
Yaşasın.
Yaşasın recycle, sürdürülebilirlik gelecek.
<laughs> Sana evet, başlarken daha olumsuz başlamıştım. Bu roundda ben seni olumluya çevirdim.
Evet, katılıyorum.
Gerçi genel olarak hep pozitif bakıyorsun ama teknolojinin o bizi ürküten, işimizi elimizden alacak kısmına odaklanmaktansa, yani teknolojiyle acaba aynen devam ediyoruz ve <laughs> süper, sen varsan bütün gençlik arkandan gelir diye düşünüyorum.
Neler katabilir kısmına devam. Aynen. Ben varım. <laughs>
Şaka bir tarafa, hakikaten bakış açısına kadar pozitif, onları falan konuşmuştuk. Bu teknoloji meselesine de, yani ben de ayda yaşamıyorum, hep bunu söylerim. Ben de olabilecek riskleri ve tehlikeleri tabii ki görebiliyorum. Fakat bakış açısının değişmesi ne kadar önemli onu da çok net görebiliyoruz herhalde.
Altını çizelim bundan.
O zaman bu oksimoron sohbetleri de mutabıkız.
Mutabıkız gayet.
Zilenyum nesli ve e, evet aynen.
Hemfikiriz diyeyim. Mutabık biraz bana uzak kalıyor ama hemfikiriz.
H Y T'liler olarak okeyiz bu konuda.
<laughs>
Yani oksimoron oksimoron mutabık kalmayı da başarıyoruz. Teknolojiyi bize daha yardımcı taraflarıyla ele alırsak gelecek daha güzel gelecek.